Arkadaşlar, bugün Öğretmenler Evleri Mahallesi'nde Yuki Bey'in evine Thomas Black Soft Touch cihazımızın montajını yaptık. Gördüğünüz gibi yerimiz dar olduğu için cihazımızı çekmecenin içine yerleştirdik. Cihazımız tamamen beş aşamadan oluşuyor. Toz toprak dışı filtre, kaç karbon, blok karbon, membran ve bin iki yüz yedili post karbon filtre. Cihazımızda gördüğünüz gibi çelik bir depomuz var. Cihazımızda su kaçak sensörümüz, basınç düşürücümüz mevcut. Cihazımız saatte beş litre, günlük iki yüz kırk litre su üretme kapasitesine sahip. Su kaçak sensörü herhangi bir kaçak olduğu zaman otomatikman sistemden suyu kapatarak evde ulaşabilecek su baskınlarının tamamen önüne geçmiş olacak. Kapattıktan sonra görüntümüz bu. Cihazımızın kendine şöyle lüks bir musluğu var. Yuki Bey ailesine hayırlı olsun. Water Platinum su arıtma sistemi.